Hepinize selam arkadaşlar.
Selam.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün Elif Nefes TV kanalımıza abone olun ve tuşumuza like atın.
Like like.
Eğer like atmazsanız küseriz değil mi? Küseriz.
Ne yazık ki küseriz çocuklar.
Evet arkadaşlar. Şimdi Elif Nefes TV kanalımıza abone olun. Başlıyoruz. Şimdi izliyorsunuz değil mi? Şimdi şu anda resimlerimizi çizeceğiz arkadaşlar.
Bende bir sayfa var.
Bende de bir sayfa var arkadaşlar.
Peki ne yapacağız Nefes?
Adımızı yazacağım.
Başka?
Sonra da soyadı.
Tamam. Haydi öncelikle ismimizi yazarak başlayalım.
Burcumuz.
Bu bir anket hazırlığı gibi olsun.
Evet arkadaşlar.
Adımız. Siz de yazın çocuklar.
Eğer çok hızlı yazanlar kazanır.
Ben yazdım. Çağla.
Özü Nefes. Göbek adımızı çizelim.
Göbek adımız.
Zeynep.
Ya söyleme çocuklara, onlar tahmin edeceklerdi.
<laughs>
Zeynep.
Göbek adım Elif arkadaşlar. Bakın.
Evet.
Şimdi soyadımızı yazıyoruz.
Soyadımız.
Soyadımız
Acaba ne?
Aydoğdu.
Evet, soyadımız Aydoğdu.
Şimdi burçlara geldik.
Burçlar konusunu severim. Çünkü ben bir...
Koçlar inatçı arkadaşlar.
Evet, sen Koç burcusun ve gerçekten de inat.
Ben de Galatasaray'ım. Annem de Galatasaray arkadaşlar.
Evet, çünkü benim Aslan burcu olduğumdan yola çıkaraktan bu cümleyi söyledi. Ben Aslan burcuyum ve dolayısıyla Galatasaraylıyım.
Senin burcun kova.
Benim burcum Kova değil. Annem beni Şubat'ta doğurmadı.
He.
Hayır arkadaşlar, sakın inanmayın.
Ben 8 yaşındayım.
Ha, kaç yaşında olduğumuzu yazıyoruz.
Evet.
<laughs> Bunu yazmasak olmaz mı?
Yo, yazacağız. Yükselen burcu.
<laughs> 36 çok büyük değil mi?
Şimdi de yükselen burcunu yazalım.
Yükselen burcum.
Yükselen. Seninki teraziydi. Yükselen burç.
Bir kısım terazi diyor, bir kısım astrolog <laughs> yay diyor. Ben de arada yaylanıyorum.
Oğlak.
Neyse, ikisini birden <laughs> almıştım içeri. Evet, başka?
Hocam, ay hocam diyorum. Anne bak oğlak burcu.
Hocam mı? Evet çocuğum, otur.
Yükselen burç.
Hı?
Yükselen burç oğlak.
Tamam, Oğlak. Başka neler yazacağız bu ankette Nefesciğim?
Ama normal burcum koç. Şimdi en sevdiğimiz kıyafet yazıyoruz. Benimki en sevdiğim kıyafet elbise. Hem de pantolon.
Tunik.
Elbise.
Tuniğe bayılırım. Ama hiç tuniğim yok. Niye öyle? <laughs>
En sevdiğim
Çünkü istediğim gibi bir tweet bulamıyorum. Elbise. Başka neler yazacağız? <gasps> Tuttuğumuz takım Galatasaray.
Benimki de Galatasaray.
Ronaldo. Gel sana öğreteyim. Galatasaray, Galatasaray, bum bum bum. Bum. Nefes az önce balkondayken Galatasaraylı olmaya karar verdi. Babası Beşiktaşlı ama Nefes buna kanmadı. Ve Galatasaray'ı seçti. Bravo.
Evet.
Başka neler yapacağız? Ben sıkılıyorum burada. Miau. Ha? Hadi oradaki arkadaşlar göremiyor, sıkılacaklar.
Arkadaşlar bakın ben böyle yazdım.
Arkadaşlar bakın ben de şöyle yazdım.
Evet.
Aa, en sevdiğiniz film.
Takım.
En sevdiğim çizgi film benim ne ya? Şirinler. Aha. Gargamel gelirdi. Nerede olursanız olun hepinizi yakalayacağım. Hepinizi.
Onu Gargamel diyor arkadaşlar.
Gözlüklü Şirin geliyordu.
Şimdi, arkadaşlar eğer beğeni bırakıp da abone olun ve tuşumuza like atabilirsiniz.
Hayır, beni yakalayamazsın. Evet. Çocuklar, Şirinleri eğer biliyorsanız bize Şirinlerden bir karakter yazın yorumlara.
Yorumlara.
Bütün yorumları okuyacağız. Bakalım Şirinlerin karakterlerini biliyor musunuz? Yorum yazmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar.
En sevdiğim YouTube kanalı.
Hı. Çağla Aydoğdu seninki.
Aa, hayır. En sevdiğim YouTube kanalı Elif Nefes TV.
En sevdiğim
Çünkü çok eğleniyoruz. Normal yani.
Nefes TV. Şimdi çorap, en sevdiğim çoraplarımızı yazacağız. En sevdiğim çorap. En sevdiğimiz.
En sevdiğim çorap ne benim ya?
Bilmiyorum.
Siyah çorap. Nefes külot çorabı çok seviyor.
Evet arkadaşlar.
Bayılıyor.
Eğer kilotlu çorabı beni bırakıp abone olun.
Külot çorabı mı?
Şakacıktan.
Daha neler?
Şimdi arkadaşlara gösterelim.
Haydi artık gösteriyoruz ve veda ediyoruz.
Ve kanalımıza böyle tuşuma like atacağım.
Evet, siz de bu şekilde anket hazırlayabilir. Yani böylece kendinizle alakalı en önemli özellikleri bir araya getirmiş olabilirsiniz. Bu soruları en iyi arkadaşlarınıza da sormayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, artık bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.
See you. Bye.